It's a lovely day today. So whatever you've got to do, you've got a lovely day to do it in.
Herkese selam. Ben Seçil. Yemek Perest kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizinle cheesecake yapacağız. Ee, diğer cheesecake'lerden ayıran özellik nedir? Ee, bu cheesecake'in üzeri kazandibi gibi yanık, e, az malzemeli, e, güzel bir lezzet, güzel bir tat olacak. E, dışarıda yemektense evinizde yapın daha iyi. Bir dilimi yirmi beş lira vermeyin. E, isterseniz malzemelere bir göz atalım. Malzemeler şunlar: dört adet yumurta, üç tane e, mis taze peynir, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı un, iki pakette Mis markası kullanıyorum ben, krema. Oda sıcaklığında bırakırsanız daha iyi olur. dört adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Ayaklı mikser de olur, el mikseri de olur. Ayaklıya illa şart değil. Yumurtaları iki dakika köpürene kadar çırpalım. Labne peynirleri ekliyoruz. Şöyle Mis marka. Diğer markalar da olur. Ben Mis'i tercih ettim. Labne beyaz peynirimizi de şu şekilde ilave ediyoruz çırpılmış yumurtaların üzerine. Dediğim gibi oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Çünkü fırına girdiği zaman e, peynirler kalite olarak kötü olacak arkadaşlar. Bunu istemiyoruz kesinlikle. Şimdi ise krema ile yumurtaları çırpıyoruz güzelce. beş altı dakika. Evet, güzelce çırptık. Şimdi ise toz şekerini ilave ediyoruz. Onunla da bir, bir iki dakika daha çırpıyoruz. Tüm malzemelerin karışması bizler için çok önemli. Kalitesini etkiliyor çünkü. Kremayı döktük. Şimdi ise karıştırıyoruz tekrar mikserle. Şimdi ise unumuzu ilave ediyoruz. Cheesecake hamurumuz hazır. Şimdi ise kalıbımıza dökeceğiz. Ben kelepçeli kek kalıbı kullanıyorum. Evinizde kelepçeli kek kalıbı yoksa çemberler var yuvarlak, onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi ise üzerine şöyle yağlı kağıt ile koyacağım. Üzerine birazcık sıvı yağ ile şöyle fırça yardımıyla sürüyorum. Şimdi ise hamurumuzu yavaş yavaş kalıbımıza döküyoruz. Hamurumuzu döktükten sonra tezgahın üzerinde biraz sallayın ki o pütür pütür noktalar gitsin. Şimdi ise hamurumuzu hazırladık. Fırına alıyoruz. iki yüz derecede elli elli beş dakika pişirelim. Ben turbo ayarda yapıyorum. Ee, içinin akışkan olması ve üzerinin tam kızarabilmesi için. Fırına alalım. Evet arkadaşlar, cheesecake'im fırından çıktı. kırk dakikaya yakın beklettim soğuması için. Ee, şimdi ise tadını ben de sizler gibi merak ediyorum açıkçası nasıl oldu. Bir bakalım isterseniz. Şöyle bir kaşık yardımıyla.
Çok güzel. Çok az malzemeyle yapılmış labnenin kokusu, kremanın kokusu aşırı güzellik kattı. Özellikle şu yanıktan da almak istiyorum. Önemli olan çünkü kazan dibi gibi yanık olmasıdır. Hmm. Mükemmel olmuş. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.